Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Sarı ve gül kurusu kullanacağım arkadaşlar. Sarı 413, gül kurusu 111 numara, yeşil ipim de 2 numara. İplerin markası Altın Başak. Tığım da 22 numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra yeşil ipimi alıyorum. Hemen hızlıca doluyorum arkadaşlar parmağımı. Modelimiz gayet kolay bir model. Bugün bu modeli tercih ettim. Sizlere göstermek için şöyle de iki tane oluşturdum arkadaşlar nasıl oluyor diye. Tığ battı yuvamıza sık iğneyle ipimi tutturdum. Ve 1, 2, 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına. 1, 2, 3 hemen yanına. Tekrar 3 zincirli tığ battı yapmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Daha sonra 2 tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Bir defa doladım. 1, 2, 3. tığ battı yuvasına 2, 2 şeklinde trabzan oluşturdum. İkinci yuvasını yine aynı yuvaya, üçüncüyü tığ battının üzerine yapıyoruz. 4 ile 5'i de yanındaki yuvaya. Ve 5. Bu şekilde trabzanlar oluşturduk. 1, 2, 6, 7 tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğneyle tutturuyorum. Ve 1 doğru tarafı çevirdim. 2, 3, 4 zincir 2 defa doluyorum. Ve zincirin üzerine 4 zincir boyunda tekrar trabzan oluşturdum. Ve 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Hatta 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir ve birleştiriyorum. 1, 2, 4 zincir 2 defa doladım ve trabzan. Tekrar 4 zincir ve birleştirdim. 4 zincir birleştiriyorum. 4 zincir 2 defa doladım ve trabzan. Tekrar 4 zincir ve birleştirdim.
Ve trabzan oluşturdum. Tekrar 4 zincir ve birleştirdim. Ve birleştirdim. Bir tane de sık iğne oluşturuyorum arkadaşlar. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. 2 tığ battı atlıyorum. Üçüncüye birleştirdim. 3 zincir hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştiriyorum. Bu şekilde iki çiçek arası ne kadar aralık bırakmak istiyorsak çimen oluşturuyoruz arkadaşlar. Ben 7 tane oluşturdum. Eksik ya da fazla istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Ve daha sonra da bu şekilde de çiçek gövdesi oluşturuyoruz. Şöyle biraz elimle de düzenleyeyim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde gidiyoruz. Şimdi hemen çiçeğini oluşturalım. Hemen sarı ipimi tekrardan alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim. Ve burada modelimi ters çevirdim ve tepesindeki zincir yuvasına sık iğne ile sabitledim. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve buradaki yuvaya sık iğne ile sabitledim. Ve buradaki yuvaya sabitliyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve buradaki yuvaya. Ve bir tane de zincir çekip doğru tarafı çevirdim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 1, 2, 3. Bir defa doladım ve 1, 2, 3 ve 4. 4 tane trabzan oluşturdum. 2 defa doluyorum ve tekrar trabzan oluşturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Trabzanın arkasından sık iğne ile tutturdum. Bir defa doladım. Burada bir tane trabzan kaldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde 2 diyerek devam ediyorum. 3 ve 4. 1, 2, 3 zincir ve birleştirdim. Ve diğer zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. 3 zincir, bir defa doladım. Yine aynı şekilde 1, 2, 3 ve 4. Beşinciyi iki defa doladım. Ve 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Ve en sonki trabzanın arkasından sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar bir defa doluyorum. Ve ikinci trabzan 3 ve 4. 3 ve birleştiriyorum. Ve yanındakine geçiyorum. 3 zincir ve birinci trabzan 2, 3 ve 4. 2 defa doluyorum. İkişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. 5. trabzanı bu şekilde yapıyoruz ve 2, 3, 4, 5 zincir ve birleştirdim. Bir defa doladım. Burada bir tane oluştu. 2, 3 ve 4. 3 zincir ve birleştirdim. Bir tane de zincir çekiyorum. Burada ipimi kesiyorum arkadaşlar. Modelimizi yaptık. Gayet de kolay arkadaşlar ve çabuk olan bir model. Hemen şuradaki iplerimi de temizlemek istiyorum. Çakmağımla da yakarak temizledim. Şöyle elimle düzenleyeyim arkadaşlar hemen. Ütülendiğinde gayet de kalıp gibi duracaktır. Hemen şöyle de gösteriyorum arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz.
Yazmanıza uygun istediğiniz renklerde ipler kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle beyaz renkli yazmaya sadece bu renkleri tercih ettim. Renkli renkli ipler de kullanabilirsiniz. İki çiçek arası bence ideal oldu. Burada 7 tane çimen bıraktım. Eksik ya da fazla siz burada istediğiniz kadar aralık bırakabilirsiniz. Hatta hiç aralık da bırakmayabilirsiniz arkadaşlar. Sık modelleri seviyorsanız. Ben genelde videolarımda söylüyorum. Ben çok sık modelleri sevmiyorum. Biraz seyrek olsun istiyorum. Ama tamamen her zaman söylediğim gibi sizin zevkinize kalmış. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.